Bir kuluçka merkezi sayıların ötesine nasıl geçebilir? Bir fikirle oluşan ilk kıvılcım bir sektörü nasıl dönüştürebilir? Bir mentor bir girişimcinin hayatına dokunduğunda ne değişir? Bir yatırımcı bir girişime destek verdiğinde bu sadece bir midir? Bir kurum verdiği destekle gerçekten sadece bir kişiye mi dokunur? Birlerin hikayesinin binlere ulaşarak büyüdüğü bir mekan hayal edin. Evet, her şeyin birle başladığı yerde İTÜ Çekirdek'teyiz. Sene iki bin on bir. Bir şehir, on bir girişim, yirmi yedi girişimci, on beş mentor, üç paydaş, beş yüz başvuruyla yola çıkıldı. Sene iki bin yirmi dört. doksanın üzerinde ülke, beş binin üzerinde girişim, on iki binin üzerinde girişimci, bin dokuz yüzün üzerinde şirketleşmiş girişim, beş yüzün üzerinde mentör, yüz yirminin üzerinde kurumsal paydaş ve çözüm ortağı, seksenin üzerinde yatırımcı paydaş, yüzün üzerinde global bağlantı, iki yüz seksen milyon doların üzerinde yatırım, üç yüz milyon dolar ciro, yirmi üç nokta beş milyon dolar ödül, seksen iki binin üzerinde başvuruyla artık burası etki yaratan bir kuluçka merkezi. Artık burası İTÜ Arı Teknokent'in liderliğiyle büyüyen, hayalleri sınırları aşmış İTÜ Çekirdek'in dünyası. Bir hayal binlerce teknoloji girişimine dönüştü. Bir mentor yüzlerce girişime dokundu. Bir kurumun desteğiyle binlerce girişim büyüdü, globale açıldı. Bire çarptıkça kendi değerini binlere katlayan daha neler mi? on üç yılda girişimcilere dört bin beş yüzün üzerinde mentörlük sağlandı. İTÜ Çekirdek ekosisteminde binden fazla mentör, kırk beş binin üzerinde mentörlük görüşmesi gerçekleştirdi. Bu işbirliğinin sonucunda binlerce farklı teknolojik çözüm hayata geçti. Kimi girişim ortağını, kimisi ise çalışanını burada buldu. Yine binleri aşan girişim gerçekleştirdikleri ilklere, manşetlere haber oldu. Biz hız kesmeden devam ederken birden başlayarak çoğalan her şey gerçek bir bire dönüştü. Bire döndük. Çünkü ilerlediğimiz her yolda bu dünyanın kalbi hep birde. İlk günkü heyecan ve cesaretle, birle başlayarak kendi değerini bulan nice hikayelere.